Sertaç, Taco hadi oğlum lan hazırlanamadınız mı hala ya? Abi elimizden geleni yapıyoruz. Nihayetinde benim hatam kabul ediyorum ama kalça kıvırma da bir yere kadar. Kadın gibi olmaz abi. Aa, sen becerirsin Sertaç. Senin hamurunda var. Zaten korkmayın. Siz böyle Selin'in yanında aksesuar gibi durun yeter. O kıvırır. <laughs> ya Volkan kayınço yani arkadaş attı bir yere kadar yani ailem beni böyle görürse ay öldürürler beni Volkan ya. Oğlum Taco kim tanıyacak lan seni Antep fıstığı. Şu güzelliğe bak. <laughs> Zaten e, peçe de var yüzünde. Oo. oo. Bir beş dakika duru verin senin yanında işte. Arkadaşlar beni sevdin kendinizi koyuverin falan yani. <laughs> ay var ya. Ben de şifa iyicine kaptım ya. Ya hop, bak bence Sertac'a daha çok yakıştı ya. Onlar ikisi yapsa hani ben çekili versem yapmasam ne olursun yani. Ha? Ya, hop hop Taceddin ayıp oluyor ama. Anca beraber kanca beraber. <laughs> Oğlum lan hadi lan seyirci beklemez bak coştular ha ben gidiyorum hadi yürü. <laughs> Allah'ım sen benim yüzümü kara çıkarma Rabbim. Ee, teşekkürler ee, ve beklediğiniz o e, muhteşem, muhteşem an geldi. Arkadaşlar an, e, kendinizi müziğin ritinine bırakın tamam mı? Hadi abi doluyoruz. Hadi. Hadi. Huzurlarınızda e, efendim Sütçüoğlu muhabicisi gururla sunar e, meczde. <laughs> bir tane kınamasını yapalım. Yorum katmadan benim gibi yap. Ne yapayım senin? Başlığım düşüyor. Takke düşecek, ker görünecek diye korkuyorum. Allah'ım Bana bak senin. Bir daha beraber çalışamayız. Lütfen konuştuklarına dikkat et. Ekip ruhu. Allah oluyor. Haydi bakayım evladım. Alkışlayan iller ama. Allah. Allah. kurumu, hava durumu, yarışmada kurumu, hava durumu, hava! Bayına karşı, oh. Arkadaşlar, bakın yapa yapa da bir şeyler önlüyormuş, değil mi? Ya, benim hoşuma gitmeye başladı ve beni korkutuyor Sertaç. Saçmalama Taceddin, genlerimiz de var oğlum bizim. Şişt, bana bak lan. Masaları bir dolaşın, bahşiş hesabı Sertaç. Hadi yavrum, dağılın masalara. Ay yok, ben böyleyim. Zaten para için yapmıyorum, benim içimde var. İyi fikir abi. <laughs> ne oldu? Babayım, babacığım, yiyeceğim kişiye falan yani. Seni uyandırayım. Biz mi gideceğiz Deniz peki? Gidemezsek akşam eve getireceksin değil mi? Tamam, tabii. Söz verdin. Tamam, tamam. <laughs> ne var? Ne oluyor burada? Aa! aa söz filan mı oynatıyorlar? Ya Kesinlikle. oynatıyorlar. Ne de oynatan bizim oğlumuz. Mezdeke mi o. Mezdeke gel gel buraya gel. gel. Volkan baba baba Allah, ben ya hatırladım. Sabah abi. tam havaya girmiştik ya. Ne oluyor burada? Anlat bakayım ne var? Ne oluyor? Ee, babacığım hoş geldiniz. Bu ne sürpriz böyle? <laughs> Ee, baba biz şey yapıyorduk işte müşteri arz talep meselesi eğlensinler de yılbaşı eğlencesi yapıyorduk. Hani ekonomik e, parametreler açısından. Tahsin amca ne haber? Aa Selin. Ay İmo ben grip oluyorum ya. Bana bakarsınız değil mi? Ya benim dükkanımda dansöz mü oynatıyorsunuz? Rezalet. Selin sen bezdeki misin? Hayır İmo ya. Ben mezdekanın bir üyesiyim falan yani. Bunlar kim peki? E, hey siz kimsiniz bakayım siz? Açın peçelerinizi. Aslı abla, Tahsin Beyler geldi buraya. Siz bir şey olursa haber verin demiştiniz. E, baba, açmasınlar. Utanıyor kızlar. Seninle sonra konuşacağız. Açın peçelerinizi. Mahmut, iki sandalye getir anneme babam. Hadi ya. Tamam Mahmut, ben hemen geliyorum. Hadi görüşürüz. Cem, benim gitmem lazım. Babamlar dükkanı basmış. Nasıl basmış? Bilmiyorum, beni arıyorlar herhalde. Çok fena. Sevgilim, nereye gidiyorsun ya? Vallahi gidiyorum Cem, ne yapayım? Kameralar etrafta mı? Oradalar ama çekmiyorlar. Tamam, bir şey soracağım. Buranın mutfak çıkışı neresi? Görüşürüz. tamam, hadi görüşürüz. Kusura bakma sevgilim ya. Ee, ama ben seni burada bekliyorum. İşini halledince sen gelirsin değil mi? Baba, bırak gitsin garibanlar, yazık be! Sen çal, çal bana bak, hadi. devam et, devam et! Ya bir yerden tanıyorum bunları ben! Açın şu peçenizi, açın bakayım! Açın! Ay ne güzel, herkes buradaymış İlko'cuğum! Canım! Tahsin Beyciğim! Volkan! İyi yıllar! Aa! Aa! Aa Sertaç! bu kıyafetler? Sertaç mı? Erkek mi bunlar? Nasıl tanıdınız beni Fatoş böyle? Gözlerinden. Bak ben sana dedim abi tanır diye. Gördün mü beni Volkan? Tanındım. Eee Allah belanı versin Sertaç. Aa, sana sözler erkekmiş baksana. Hayda. Ya sen de mi tuttun dükkanda oynatmak için? <laughs> ben yapmayalım dedim Tahsin amca ama Volkan beni zorladı. Utanırım dedim ama dinlemedi beni. Tolga, dükkanı kapa, ortalığı toparla hemen eve gel. Seninle konuşacaklarım var. Ben bittim artık, bittim. Benim geleceğe yönelik hiçbir ümidim kalmadı artık. Aa, merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Ay, bu ne be? Bir de kızımız var tabii. Sen neredeydin evladım? Ben e, yaprağı caz kafeye bıraktım babacığım yalnız kalmasın, yürümesin diye. Şimdi buradan geçerek ben de e, eve gidiyordum. Biz ha. ekrandan takip ettik zaten. Kalkın. Düşün önüme. Eve gidiyoruz hadi. Hadi bakalım. Serhat. Paramızı geri isteyelim. Dansöz isteriz. Bu ne biçim yılbaşı? <laughs> Allahım, nasıl bir gece bu ya? Böyle yılbaşı olur mu ya? Kabus gibi ya. Senin kurban olayım bir şeyler yap ya. Ya Volkan benim ateşim falan çıkıyor ya. <laughs> ya Selin, bunlar bitirir bizi vallahi bu gece. Hadi ya, hadi canım be. Ya o zaman çok. Allah Allah. Hadi elleri görelim. Trafik <laughs> kilit olmuşlar yanalım. Yürümezsek yetişemeyeceğiz. Aa, bu ne ayol? kızında sigara elinde mendil ne biçim dans etmek? Amatör galiba, boş verin Tayyip'e. Dur bakayım. Dur bir dakika. Dur ben nasıl izin veririm oryantali ayakları altına almaya müsaade edemem. Çek bakayım şuradan. <laughs> Allah Allah. Efendim kimleri görüyorum? İşte gecenin sürprizi. Allah Allah. har fara Ateşte düştü şalvara Allah'ım sana şükürler olsun gökten tan yeri düştü <laughs> Yalvara yalvara Naracık naracık sokaklı Kızlar misket yuvarlar Kızlar kocan vermiyor Benim gibi kocaman var Evet şimdi biraz hızlanıyoruz Allah oh, oh Yampiri yampiri kumbara kumbaracık çıkar. Gel yine Come on Come on. Oh. Maşallah Düşerken bir yerini kırma tamam mı? Nereden düşerken? Kadın içine düşerken. Onu diyorum. Ya Selin gölge etme. Başka şey istemem senden yani. Gölge etme. Gölge etme. Bak seni paralarım yok. Annen bağırdı çağırdı alttan aldım. Gel göbek at dedin dükkana. Hasta hasta geldim göbek attım. Yeter be. Aa, yılbaşı yılbaşı o haftalar oluyorum sana. Selin abartma yavrum ya. Herkes bakıyor. Aa. Bitti. Bitmiştir. Ben hastayım, eve yatmaya gidiyorum Volkan. Ne bitti? İlişkimiz, ilişkimiz. Zaten annen de istemiyordu beni. Bundan sonra sadece kapı komşunum, tamam mı? Ya Selin abartma ya. Aa Ben seni seviyorum. Yavrum benim, hoşlanıyorum. Sen benim çiçimsin ya. <laughs> Daha ben seni Denizdeki'ye götüreceğim. Ben anlamam efendim. Denizdeki'ye falan gidemem, kusura bakma. O bana eve gelmeden kesinlikle seninle görüşmüyorum Volkan. ...söz vermiştin ya hani. Deniz Seki'yi mi eve getireceğim? Canım ben anlamam. Bunu söz vermeden önce düşünecektin. Değil mi Volkan? Selin bir dakika ya, Selin gitme. Selin, yavrum. için açık yer, ona gider. Yak için açık yer, ona gider. Zeytinli dalı, ona gider. Zeytinli dalı, ona Evet, ben de Volkan Sütçüoğlu çok ve çok büyük tansız sahnelerin uçan yıldızı Tanyeli. En güzel geceler sizlerle olsun. Hoşçakalın. Allah. Oh. and then